İnsanımızın namazla ilişkisini susamışlık olarak ifade ediyorum. Yani nereye gittiyseniz ya namaza bu kadar mı açtı bu insanlar, bu kadar mı susuzdu diyorsunuz. Lise 2. sınıf öğrencisi İsmail'di zannediyorum ismi. Şimdi bazen böyle karıştırıyorum. İzmir'de delikanlı kitap kuyruğuna girdi programdan sonra. Halka açık, her yaştan, her kadın, erkek, çoluk, çocuk hepsinin olduğu bir program. O öyle denk gelmiş. Delikanlı en arkada, elinde kitap, haydi namaza. Yaklaşıyor fakat birileri geldiği zaman sırayı veriyor, kendisi arkaya kalıyor. Birileri geliyor yine geride, en son, en son, en son geldi. Dedim ki delikanlı tebrik ediyorum. Hep sıranı verdin. Çok centilmensin. Estağfurullah hocam. Bir de böyle mahcup. Ben dedi bir şeyi paylaşmak istiyorum. Başkalarının vaktini almak istemedim. Dedim daha büyük incelik maşallah. Söyle bakalım. Hocam dedi ben kitabınızı daha önce aldım ve okudum. Bir yıl önce bana hediye edildi. Bu da çok önemli. Hocam dedi aldığım gün namaza başladım. Çok ekstrem, çok uç bir örnek. Nasıl yani? Hocam dedi şöyle açtım. Yani hediye edilen kitabı karıştırıyorum. Sayfa da söyledi. 19. sayfada siyah dizilmiş bir cümle gördüm. Hocam dedi beynimden vurulmuşa döndüm. Hayırdır? Namaz kılmayan Müslüman olamaz. Benzeri bir cümle. Dedim ki o cümle benim değil. O Hazreti Ömer'in cümlesi. Hazreti Ömer bunu der ama biz diyoruz ki Müslüman namaz kılar, kılmalıdır. Ama Hazreti Ömer'in bu cümlesinin de arka planı boşuna değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kabile, parantez içi açıklama geliyor. Diyor ki ya Resulallah biz Müslüman olmaya karar verdik ama bazı şartlarımız var. Biz zekat vermesek, biz asker göndermesek savaşlara, cihada, biz namaz kılmasak. 3 tane şart. Ayrı ayrı ve bir bütün halinde sunuyorlar veya. Efendimiz diyor ki sizden asker alınmasın. Sizden zekat da alınmasın. Ertelenebilirmiş demek ki Efendimiz erteliyor. Ama namaza gelince işte bu olmaz. Namazsız dinde hayır yoktur. Yani namazsız Müslümanlık olmaz. Tabii konunun detayları var ama şunu hemen yine söyleyelim. Onlar gidiyorlar. Hocalarını da alıyorlar. Tamam anladılar ki İslam'ın kırmızı çizgisi namazmış. Hocalarını da alıp gidiyorlar. Namaz kılacağız diyorlar ya Resulallah. Efendimiz onlar gittikten sonra bir açıklama yapıyor. Aslında tarihe bir açıklamadır bu. Onlar namaza bir başlasınlar. Gençler, kardeşlerim, canlarım, bizi izleyenler, namaza bir başlayın, göreceksiniz. Efendimiz'e dayanarak söylüyorum. Onlar namaza bir başlasınlar, diğer görevlerini de yapacaklar, zekatı da verecekler, cihada da koşup gelecekler ve diğer İslami görevlerini seve seve yapacaklar.